Malatya'ya geldim ama çamurlu suya da razıydım. Deprem sayacın diğer yanını kırmıştı. Onu o karda kışta yaptırmıştım. Ama su donduğu için deneyememiştik. Meğer vana kısmını da kırmış. Bakın şu sarı metali. Şuradan. Ve şu kirli çamurlu suya da razıydım ama o da yok. Komşudan bidonla su aldım. En azından lavaboya falan kullanmak için. Sonra hazır su içmeye, yemeğe, çaya da hazır su kullanacağız. Malatya bu işte. Yıkık, öksüz, kimsesiz bir kent. İşte renkleri de böyle. İçme suyumuzun biraz bekleyince şöyle açılıyor. Rengi de bu. Komşudan aldım.